Hanımlar hepinize selamlar. Geçen kış sezonumuzun gözde elbiselerinden blok elbisemiz yoğun talep üzerine bu sezonda tekrardan satışta. Boy uzunluğumuz nedir Gülnurcuğum?
Yüz otuz beş santim.
yüz otuz beş santim boy uzunluğumuz var. Şöyle yakamız balıkçı yaka, bir bölümü renkli, diğer bölümü siyah. Arkası düz bir elbise. İki renk seçeneğim var. Üzerimdeki mavi ve bir de yeşil rengimiz mevcut. İsterseniz beli kemerli, isterseniz beli kemersiz kullanabilirsiniz. Standart kalıptır. otuz altı bedenden kırk altı bedene kadar tercih edebilirsiniz. Likralı esnek birinci sınıf pamuk, e, triko kumaştır. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyoruz sizi.